Kış aylarında en çok tüketilen mandalina C vitamini açısından zengin meyve olarak bilinirken uzmanlar tarafından bağışıklık sistemini güçlendirdiği ifade ediliyor. Ayrıca antioksidanlar, lifler ve potasyum açısından da zengin olan mandalina sindirim sağlığını destekleyerek kan şekerini düzenliyor ve cilt sağlığına katkıda bulunarak stresi azalttığı yine uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Kışın çok sık tüketilen mandalina yaz mevsiminin son günlerinde manav ve pazar tezgahlarında yerini alarak şimdiden yoğun ilgi görmeye başladı.
Telefona bakar mısın?
Mersin, Hatay, Alanya, İzmir'de yetiştirilen mandalinanın tezgaha indiğini belirten Düzce'nin en eski manavlarından Seyfi Oral şöyle konuştu.
10 gün oldu mandalina başladı. Mandalinalar biraz ekşi tadı var ama artık gelmesi güzel. Kışa hazırlık güzel. Kışın geldiğini gösterir meyveler bunlar. 10 gün oldu başladı da. Şimdi şu an ilk aşamada aşeren dediğimiz müşterimiz tercih ediyor. O bir 10 gün 15 sonra tatlanmaya başladım artık. Herkesin yiyebileceği zamana gelecek inşallah. Fiyatlar uygun. 50 liradan başlıyor. Yani 50 lirada şu an herkesin alabileceği bir güçte. Çok da pahalı değil. Yerli mandalina bu. Mersin tarafında ilk Mersin'de çıkar. Mersin'den başladı bu. Ondan sonra Hatay, İzmir devam eder. Kış boyu devam eder Allah izin verirse. İyi mandalina İzmir mandalinasıdır. İnce kabuklu, bol sulu. Yerken ağızda pelte bırakmayan, kabuk bırakmayan, satsuma dediğimiz bir mandalinadır. O tabi zamanı geldi mi onu da görürsünüz Allah izin verirse.